Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Evrende her şey enerjidir ve titreşirler. Evrendeki var olan, bilinen her şeyin rezonans alanı vardır. Rezonans alanınızı değiştirerek zenginliği, daha çok parayı hayatınıza çekebilmek için neler yapılması gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Bu arada katıla üye olarak hem bizlere destek olan hem de kendi alma verme dengesini kurmaya çalışan Mehmet Duman, Yeter Altun isimli dinleyicilerime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. İnsanlar çoğu zaman küçük şeylerin peşinde koşmaktan büyük istek ve arzularını erteliyorlar. Farkına varmadan sadece engellere odaklanarak arzu ve isteklerini ulaşılamaz hale getiriyorlar. Zengin olmak isteyen bir insanın yaptığı ilk şey ama nasıl sorusunu sormak oluyor. Aslında bu soru doğru bir soru. İnsan her şeyi bilmeyebilir. Fakat doğru veya yanlış da olsa bildiklerinde ısrar etmek zenginliği getirmeyecektir. Bildiklerinin doğru veya yanlış olması değil, onları geliştirmeye hazır olması ve bu yönde adım atması zenginliğe ulaştıracaktır. O yüzden de kişi kendi rezonans alanını oluşturmalıdır. İnsanlarda ayna nöronları vardır. Hani bazen ticarete atılmak istersiniz, ne alacağım, ne satacağım diye düşünürken birden bir iş çıkar karşınıza. Evet, bu işi yapabilirim dersiniz ya. İşte bunu ayna nöronları sayesinde yaparsınız. İstekler arzuya dönüşürken beyinde desenler oluşur. Bu desenler sayesinde farkındalık artar. Bu desenlerden birçoğunu ayna nöronları sayesinde gerçekleşir. Bir futbol maçına gittiğinizde yerinizde duramazsınız. Orada belli bir titreşim alanı vardır. Başarılı insanların yanına gittiğinizde beyninizde şimşekler çakar, aklınıza birçok fikirler gelir. Zengin insanların olduğu bir ortama girdiğinizde kendinizi zengin olmak için kamçıladığınızı fark edersiniz. Dedikodu yapan iki insanın yanına gittiğinizde kendinizi de dedikodu yaparken bulursunuz. İşte bunların hepsi ve daha fazlası beyindeki ayna nöronları sayesinde gerçekleşir. İçinde bulunduğunuz durum düşüncelere ve hislere, sonra da kelimelere döner. Daha sonra da karakteriniz oluverir. Bana arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim lafı gerçekten müthiştir. Birçok insan şöyle düşünür. Arkadaşı şarapçı olan kişi de şarapçıdır.
Arkadaşı yalancı olan kişi de yalancıdır. Arkadaşı kumarcı olan kendisi de kumarcı olur diye düşünür. Arkadaş diye sadece fiziksel bir insandan bahsetmez. Düşünceler senin arkadaşındır. Hisler senin arkadaşındır. Duygular senin arkadaşındır. Ama insan düşünce değildir. Düşüncelere benzer. Şu anki düşünceler ne ile meşgulse sen de ona dönüşürsün. O zaman ne yapmak, ne olmak istiyorsunuz? Başarılı olmak istiyorsanız başarılı insanların yanında bulunun. Zengin olmak istiyorsanız zengin insanların yanında bulunun. Mutlu olmak istiyorsanız mutlu insanların yanında vakit geçirin. İyi bir ilişki istiyorsanız ilişkileri iyi giden insanların yanlarında bulunmaya çalışın. Doktor olmak, mühendis olmak istiyorsanız bu kişilerden oluşan arkadaş gruplarına girmeye çalışın. Bu şekilde yaptığınızda sadece kendi titreşim enerjiniz istediğiniz hedefe yönelmekle kalmaz, ayna nöronlarınız sayesinde yeni ve bilinmedik deneyimler kazanmaya başlarsınız. Ayrıca müthiş bir çekim gücü oluşturarak kendinizin o istediğiniz şeye doğru çekildiğini fark etmeye başlarsınız. Sizi daha ileriki seviyeye taşıyacak bilgiye ve insanlara da ulaşmış olursunuz. Başarmış insanlar etrafındaki insanlara ama bilerek ama bilmeyerek ışık tutarlar, yol gösterirler. İyi bir muhitte ev almak iyi olur diye düşünebilirsiniz. Kendinize yeni bir rezonans alanı yaratın. İyi muhit dediğiniz yerde dolaşın, spor yapın. Oralarda bulunan kafelerde oturup çay içmek, su içmek bile size yeni bir titreşim sağlayacaktır. Oraları eleştirmeden sevin. O insanları eleştirmeden sevin. Kendinizi onların enerjisine açın. Olmak istediğiniz yere gidebilmek veya hayatınıza çekebilmek için öyle yerlere ne kadar çok gider ve orada bulunursanız hedeflerinize o kadar çabuk ulaşacaksınız. Bunun bir de aksi durumu var. Terk etmek istediğiniz bir yerde endişe içerisinde beklemeye devam ederseniz kendinizi büyük bir savaşın içinde bulacaksınız. Bulunduğunuz ortamlar sizi etkileyen büyük titreşimler yayar. Bu ortamlarda ne kadar çok bulunursanız o ortamlardan da o kadar çok etkilenirsiniz. İstemediğiniz bir ortamda bulunur ve mücadele etmeye başlarsanız bu da kaderinize dönüşecektir.
Zengin olmayı arzularken sorduğunuz o soru var ya, ama nasıl sorusu? İşte o sorunun cevabı tam da karşınıza çıkacak yer belki de böyle yerlerdir. Eğer endişelerden, kaygılardan, parasızlıktan kurtulamıyorsanız, kısa bir süre de olsa o an bulunduğunuz ortamı değiştirin. Sizin bu hareketiniz dahi evrene bir frekans yayacaktır. Gerekli olan, size lazım olan motivasyon veya enerjinin size gelmesi için tavrınızı ortaya koyun. Bulunduğunuz ortamdan birkaç dakikalığına uzaklaşmak sizi iyi hissettirecektir. Mesela günübirlik tatile gidip geldiğinizde genellikle yorgun olursunuz. Fakat kısa süreliğine de olsa ortam değişikliği aslında sizin enerjinizi yükseltecektir. Aklınıza birçok fikir gelmesine sebep olabilir. Aslında rezonans alanınızı değiştirmek çok kolaydır. İlk etapta düşünceler bunu kabul etmeyebilir ama daha sonra buna alışmaya başlarsınız. Gerçekleştirmeyi arzu ettiğiniz bir sonraki adımı düşünün. Yapamayacağınıza değil, yapabileceğinizi ve başarabileceğinizi düşünün. Olmayı hayal ettiğiniz yerleri düşünün. Bunları gözünüzde canlandırmaya gayret edin. İsteklerinizle sadece hayal kurarak buluşursunuz. Fakat hem fiziksel hem de duygusal bağ kurmaya çalışın. Bu amacınıza ulaştıracak kolay bir yöntemdir. Borcunuzun çok olduğunu düşünürseniz artarak çoğalacaktır. Bunu yapmak yerine bankalara girip çıkın. Borcunuzu, taksitleri ödediğinizi, o yüzden bankadan çıktığınızı hayal edin. Hem paranın enerjisini hissedecek hem de borcunuzu kolayca ödemeniz için kapılar açmış olacaksınız. Bir şeyi isterken bulunduğunuz yeri sevmeye çalışın. Aksi takdirde olumsuz bir frekans içerisine girersiniz. Yeni bir ev almak istiyorsanız oturduğunuz evi sevmeye çalışın. Yeni ve elit komşularınız olsun istiyorsanız şu anki komşularınızı sevmeye çalışın. Daha yüksek gelirli bir işe ulaşmak istiyorsanız şu anki sahip olduğunuz işi, işvereni ve iş arkadaşlarınızı sevmeye çalışın. Başarılı olmak istiyorsanız başardığınız işleri aklınıza getirin. Kendinize yeni bir rezonans alanı yaratın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.